Toplumumuzdaki bazı kendini bilmez, milletimizin değerlerinden yoksun bazı zavallılar, İslam'a düşmanlıklarını dini değerlere sahip olanlar üzerinden yürütmektedirler. Milletimizin ortak paydası olan İslam'ın emirlerini yapıp ve yasaklarından uzak duran, kutsal değerlerimizi savunup koruyan Müslümanlara düşmanlık eden hainler, dün olduğu gibi bugün de olmaktadır. Bu anlamda tesettüre düşmanlık, İslam'a düşmanlıktır. İslam tesettürü emretmektedir. Her coğrafi bölgeye sıcak soğuk olma durumuna göre farklılık göstermesi çok normaldir. İslam'ın tesettür emrinin özü şudur. İnanan bir Müslüman hanımefendi, fitne dönemleri hariç olmak üzere el ve yüzü dışındaki bütün vücudunun hatlarını belli etmeyecek, şeffaf olmayan giysilerle örtmek zorundadır. İnanan Müslüman hanımefendi, ister çarşaf giyer, ister pardösü, ister şalvar, ister başörtüsü, ister türban giyer. Bunların hepsi mümkündür. Aslında hak ve batıl mücadelesi ilk insanla başlamış, kıyamete kadar da sürecektir. Zaman zaman İslam düşmanlarının doğrudan olmasa da dolaylı olarak İslam'a saldırabilmenin yolunun tesettüre saldırmaktan geçtiğini maalesef görmekteyiz. Yazık, çok yazık. İslam'ın emri tesettüre düşmanlık edip Müslüman mahallesinde salyangoz satmaya kalkan halktan kopuk halkçı fikri sağları ve Ayasofya'nın cami olarak açılmasını hazmedemeyen adeta Yunanistan'ın Bizans'ın sözcülüğünü yapan Sözcü gazetesini, haberi yapan riyakarları, sahtekarları lanetliyorum ve şiddetle kınıyorum. Müslümanlardan özür dileyiniz. Aksi halde hukuki sonuçları itibarıyla kısmen de olsa dünyada ve gerçek manada da edebi olarak Mahkeme-i Kübra'da İslam'a, değerlerimize olan düşmanlıklarımızın bedelini mutlaka elem verici bir azapla ödeyeceksiniz. Ayasofya'nın müzeden aslına döndürülüp cami olarak açılması iki bin yirmi yılının en önemli olayıdır ve Müslümanlar için adeta taçlı yıldızıdır. Ayasofya'nın müzeden camiye çevrilmesi sonrasındaki tepkiler Yunanistan'dan ve Haçlıların içimize yerleştirmiş olduğu Lawrence'lardan gelmiş ve halen de maalesef gelmeye devam etmektedir. Kim ki Ayasofya'nın cami olarak açılmasına karşı çıkıp eleştiriyorsa açıkça ihanetin içindedir. Aslında yıllardır Haçlılarla savaşmaktayız. Hilalle Haç savaşmaktadır. Ayasofya'nın cami olarak açılmasını isteyen Müslümanlar, Anadolu irfanıyla bu coğrafyayı vatan yapmıştır. İslam'ın asırlardır bayraktarlığını yapmış olan Anadolu insanlarına karşı içimizdeki ve dışımızdaki Bizans'ın çocukları hep karşı çıkmışlardır.
Rabbimizin yardımıyla dün olduğu gibi bugün de fikrimizle, hukuki mücadelemizle, gerektiğinde savaşarak bütün haçlı zihniyetlerini yenecek güçte cesaretteyiz. Yüreği yeten varsa gelsin, hodri meydan. Ayasofya yeniden ibadete açıldı, Sözcü gazetesinin kini dışa yansıdı.